Sınıf coğrafya ilk konu biyoçeşitlilikle başlıyoruz. Bu konu içerisinde biyoçeşitliliğin oluşumu ve azalmasında etkili, etkili olan faktörleri öğreneceksiniz. Canlıların doğal ortam içerisinde yaşadığı küre olan biyosfer, litosfer, atmosfer ve hidrosfer etkileşim halindedir. Biyosferin sınırları diğer, diğer doğal ortamlar gibi kesin değildir. Karalarda yaşayan canlılar atmosferde belirli bir yüksekliğe kadar yaşama imkanı bulabilmektedir. Bu seviyeden sonra ise atmosfer basıncının, sıcaklığın ve oksijenin miktarının düşmesi gibi nedenler canlıların yaşamasını zorlaştırır. Hidrosferde derinlik artışına bağlı olarak oksijen azalır, sıcaklık değerleri düşer ve su basıncı yükselir. Dolayısıyla denizlerde bu koşulların görüldüğü alanlar canlı yaşamı için çok uygun değildir. Biyoçeşitliliğin fazla olduğu alanlar genellikle ışığın ulaşabildiği iki yüz metre derinliğe kadar olan kısımlar ile sığ denizlerdir. Bitkiler litosferin üst kısmını oluşturan toprak tabakasına tutunarak yaşamlarını devam ettirirken bazı hayvan türlerinin de bu toprak örtüsü içinde yaşadığı görülebilmektedir. Canlıların bir kısmı ise doğal ortamlar arasında yer değiştirerek yaşamaktadır. Biyoçeşitlilik bir bölgedeki çeşitli özelliklere sahip bitki ve hayvan türleri ile mikroorganizmaların sayısını ve bu canlıların birbirleriyle olan ilişkilerini ifade eder. Çeşitli bitki ve hayvan türlerinin yaşadığı dünyada kıtaların ve bölgelerin biyoçeşitliliği, biyoçeşitliliği aynı değildir. Bu farklılığa iklim, bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri ve toprak ile su kaynaklarının aynı olmaması neden olmuştur. Genel olarak sıcak ve nemli iklim bölgelerinden kurak ve soğuk iklim bölgelerine gidildikçe biyoçeşitlilik azalmaktadır. Nemli ve sıcak olan ekvatoral iklim bölgesi dünyadaki canlı çeşitliliğinin önemli bir kısmını oluştururken, kurak olan çöl iklimi ile soğuk olan kutup ikliminde ise canlı çeşitliliği azdır. Biyoçeşitliliğin yeryüzüne dağılışını etkileyen faktörler: iklim, bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri ve su kaynakları gibi coğrafi özelliklerin dünyanın her yerinde aynı olmaması, bitki ve hayvan türlerinin yeryüzüne dağılışında farklılığa neden olmuştur. Canlıların bazıları karada, bazıları suda, bazıları da hem karada hem suda yaşamaktadır. Ekosistemi oluşturan cansız ortamlar ile canlıları oluşturan bitki, hayvan ve insanlar arasında sürekli bir etkileşim vardır. Canlılarla cansız varlıklar arasındaki ilişki, canlıların yeryüzünde dağılışını ve yaşam şekillerini etkilemektedir. Yeryüzünde biyoçeşitliliğin oluşup zaman içerisinde değişmesi çeşitli faktörlerin etkisine bağlı olarak gerçekleşmektedir. Biyoçeşitliliği etkileyen faktörler: fiziki faktörler, iklim, yeryüzü şekilleri, sular, toprak yapısı, paleocoğrafya faktörleri, kıtaların kayması, iklim değişikliği, biyolojik faktörler, insan faaliyetleri, diğer canlılar. Fiziki faktörler. Fiziki faktörler biyoçeşitliliğin oluşmasında önemli bir etkiye sahiptir. Bitki ve hayvanlar yaşamlarını devam ettirebilmek için ihtiyaç duyduğu maddeleri temin edebilecekleri alanlara doğrudan bağımlıdır. Canlıların beslenme, büyüme, üreme gibi yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmesi için yeryüzündeki şartların elverişli olması gerekir. Yaşam kalitesi açısından en uygun imkanlara sahip ortamlarda canlıların büyüme ve üreme kapasiteleri artar. Bu imkanlardan uzaklaşıldıkça yaşamsal faaliyetler açısından şartlar zorlaşır ve canlılar yaşamdan kopar. İklim, biyoçeşitliliğin oluşmasında ve dağılışında belirleyici faktördür. Yeryüzünde benzer bitki ve hayvan topluluklarının dağılışıyla iklim kuşakları arasında uyum vardır. Sıcaklık ve yağış, karalarda yaşayan canlıların dağılışını etkileyen en önemli iklim elemanlarıdır. Canlılar yaşamlarını devam ettirebilmek için farklı sıcaklık ve yağış özelliklerine ihtiyaç duyar. Sıcaklık ve yağıştaki değişmelere bağlı olarak biyoçeşitlilik farklılık gösterir. Örneğin yıl boyu sıcak ve nemli olan ekvatoral iklim bölgesinde yağmur ormanları ve bu ormanlarda yaşamını sürdüren çeşitli hayvan toplulukları ortaya çıkmıştır. Sıcaklığın yüksek, yağışın az olması ise canlıların yaşamını olumsuz etkiler. Yüksek sıcaklıkların görüldüğü çöllerde biyoçeşitliliğin az olması bu duruma örnek verilebilir. Sıcaklık ve yağışın düşük olduğu kutup ve tundra ikliminde de biyoçeşitlilik azdır. Örneğin imparator penguenler Antarktika'da sıcaklığın eksi elli santigrat dereceye kadar düştüğü alanlarda yaşayan ender canlılardandır. Mevsimler arasında görülen belirgin sıcaklık ve yağış farkları bitki ve hayvanların yaşam faaliyetlerini etkiler. Örneğin bu tür farklılığın görüldüğü bölgelerde bazı ağaçlar kışın yaprağını dökerken hayvanların bir kısmı kış uykusuna yatar, bir kısmı da göç eder.
Yağışların yaz mevsiminde yoğunlaştığı savan iklim bölgesinde ise hayvanlar kış mevsiminde yaşanan kuralık, kuraklıktan dolayı bölgeden göç etmektedir. Benzer şekilde orta kuşaktaki birçok kuş türünün soğuk dönemlerde ekvatora, sıcak dönemlerde de kutuplara doğru göç ettiğini görmek mümkündür. Sıcaklık ve yağış dışında ışık ve rüzgar faktörü de canlıların dağılışını etkiler. Işık, yoğunluk, miktar ve süre bakımından canlıların yaşam faaliyetlerini etkiler. Bitkilerin çoğu çimlenme, çimlenme ve gelişebilme için ışığa ihtiyaç duyar. Örneğin ekvatoral yağmur ormanlarında ışık isteği fazla olan bitkiler güneş ışığından daha çok yararlanabilmek için uzar. Işık isteği az olan bitkiler ise ışığın az olduğu orman altında daha iyi bir yaşam alanı bulur. Rüzgarın biyoçeşitlilik üzerindeki etkisi diğer iklim unsurlarına göre daha sınırlıdır. Polen ve tohumların taşınmasını sağlayarak bitkilerin yayılışını etkileyen rüzgar, sıcaklık ve nemi taşıyarak da bitki ve hayvanların dağılışını etkiler. Ayrıca belirli yönden devamlı esen rüzgarlar esiş yönüne doğru ağaçların eğilerek şekillenmesini sağlar. Yeryüzü şekilleri canlıların dağılışını etkileyen faktörlerden biridir. Yükseltiye bağlı olarak sıcaklığın azalması ve bir noktaya kadar yağışın artması, bitki ve hayvan türlerinin bir dağ yamacı boyunca çeşitlenmesini sağlamıştır. Yükselti arttıkça bitkiler farklı kuşaklar oluşturur. Yüksek kesimlerde bitkiler alçak kesimlere göre daha geç çiçek açmakta ve daha erken yapraklarını dökmektedir. Dar ve derin vadilerde ise çevredeki diğer yerlere göre farklı bir biyoçeşitlilik ortaya çıkabilir. Özellikle yeryüzü şekillerine bağlı olarak oluşan mikroklima alanlarında relikt ve endemik canlılara daha çok rastlanır. Biyoçeşitliliği arttıran bir başka faktör, yeryüzü şekillerinin engebeli olduğu bölgelerde iklimin kısa mesafelerde değişmesi ve çeşitli iklim tiplerinin ortaya çıkmasıdır. Genel olarak engebeli bölgeler yeryüzü şekillerinin düz olduğu bölgelere göre daha zengin bitki ve hayvan türlerine sahiptir. Dağların uzanış doğrultusu da canlıların dağılışında farklılıklar oluşturmaktadır. Yağış miktarı dağların yüksek ve kıyıya paralel uzandığı alanların kıyı kesimlerinde artarken iç kesimlerinde ise azalmaktadır.
Bu durum kıyı ile iç kesimler arasındaki iklim özelliklerinin farklılaşmasına, dolayısıyla dağların denize dönük yamaçlarında biyoçeşitliliğin iç kesimlere göre zenginleşmesine neden olmuştur. Ayrıca dağların güneşe dönük yamaçlarında ışık isteği fazla olan canlılar, diğer yamaçlarda ise ışığa daha az ihtiyaç duyan canlı türleri yaşamaktadır. Bu bakımdan güneş ışığını doğrudan alamayan alanlarda yaşayan canlıların gölgeli ortamlara uyum sağladığı görülebilir. Su, canlılar için hayati bir öneme sahip olmakla birlikte bazı canlıların yaşam alanını oluşturur. Canlıdan canlıya değişmekle birlikte bütün canlıların yapılarında su bulunur. Örneğin domates bitkisinin yüzde doksan beşi sudan oluşur. Ayrıca suların yeryüzüne dağılışı ile canlıların dağılışı arasında sıkı bir ilişki vardır. Canlıların bir kısmı karada, bir kısmı suda yaşarken bazı canlılar ise hem suda hem de karada yaşayabilme özelliğine sahiptir. Örneğin durgun suları seven nilüfer çiçeğinin diğer bitkilerden farklı olarak kökleri suyun altında, yaprak ve çiçekleri ise suyun üzerindedir. Toprak tüm canlılar için vazgeçilmez bir kaynak durumundadır. Bitkileri önemli ölçüde etkileyen bu kaynak hayvan türleri içinse apayrı bir öneme sahiptir. Bazı hayvanlar yaşamlarını sürekli toprak içinde sürdürürken bazıları ise yaşamlarının belli bir kısmını toprak içine yaptıkları yuvalarında sürdürmektedir. Otla beslenen hayvanlar toprağın verimli ve bitki örtüsünün gür olduğu toprakları tercih eder. Bitkiler ihtiyaç duyduğu besin maddelerinin ve suyun önemli bir kısmını topraktan temin eder. Toprağın fiziksel ve kimyasal özellikleri bitki ve hayvanların yaşam alanlarının oluşmasında önemli bir etkiye sahiptir. Örneğin kireçli topraklarda yetişen bitkilere asitli toprakların bulunduğu alanlarda fazla rastlanmaz. Paleo coğrafya faktörleri. Canlıların yeryüzüne dağılışında bugünkü çevre şartlarının yanı sıra kıtaların hareketleri ve özellikle son jeolojik zamanda gerçekleşen iklim değişiklikleri etkili olmuştur. Kıtaların kayması sonucu jeolojik zamanlarda meydana gelen yer kabuğu hareketlerine bağlı olarak kıta ve denizlerin dağılışında önemli değişiklikler meydana gelmiştir. Birinci jeolojik zamanda Pangea adı verilen tek bir kıta ve bu kıtayı çevreleyen büyük bir okyanus bulunmaktaydı. Bu kıta magmadaki konveksiyonel hareketlerin etkisiyle zaman içerisinde parçalanarak çok sayıda kıtaya bölünmüştür. Kıtaların birbirinden ayrılması, yeryüzündeki bitki ve hayvanların bulunduğu sahaların da birbirinden uzaklaşmasını beraberinde getirmiştir.
Kıtalarda görülen bu uzaklaşma farklı canlı türlerinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Kıtaların ayrılması kadar birleşmesi de canlıların dağılışını etkilemektedir. Örneğin Hint levhası Afrika levhasından koparak kuzeye hareket etmiş ve bu kara parçasındaki canlılar Avrasya levhasındaki canlılarla etkileşime geçmiştir. İklim değişikliği canlıların dağılışını doğrudan etkileyen bir faktördür. Değişen iklim koşulları bazı canlıların yeni yaşam alanı bulmak için göç etmelerine, bazılarının yayılış alanlarının daralmasına, bazılarının da nesillerin tükenmesine neden olmuştur. Son jeolojik zamanda görülen buzullaşma sonucu canlıların çoğu sıcak bölgelere doğru göç etmiştir. Ayrıca buzullaşma sonucu deniz seviyesi alçalırken karalar genişlemiş, buzulların erimesiyle de deniz seviyesi yükselirken karalar daralmıştır. Deniz seviyesinde meydana gelen bu değişimler kara ve denizlerde yaşayan bitki ve hayvanların geçiş alanındaki sahaların kapanmasına veya açılmasına neden olmuştur. Örneğin son jeolojik zamanda buzullaşmanın etkisiyle Bering Boğazı Alaska ile Sibirya'yı birbirine bağlamış ve buradan canlı geçişleri gerçekleşmiştir. Buzul çağı sonrasında sıcaklığın artmasıyla canlılar yaşadıkları yerlerden iklimin daha uygun olduğu alanlara göç etmiştir. Günümüzde ise küresel ısınma ve iklim değişikliği sonucu bazı canlı türlerinin ortadan kalkabileceğini veya yaşamları açısından elverişli koşulların bulunduğu sahalara göç edebileceğini söylemek mümkündür. Biyolojik faktörler. Canlıların yeryüzüne dağılışında insan faaliyetlerinin yanı sıra diğer canlıların da etkisi bulunmaktadır. İnsanların yeryüzündeki bitki ve hayvanların dağılışına etkisi genelde olumsuz olmakla birlikte olumlu etkileri de olabilmektedir. İlk çağlardan bu yana doğadan çeşitli şekillerde yararlanmaya çalışan insanlar avcılık, bitki örtüsünün tahribi gibi faaliyetlerle bitki ve hayvanların dağılışını olumsuz etkilemiştir. Sanayi devrimiyle birlikte doğaya müdahalesi artan insanın canlıların dağılışına etkisi daha da belirginleşmiştir. Bu anlamda günümüzde görülen aşırı avlanma, ormanların ve otlakların tahrip edilmesi, evsel ve endüstriyel atıkların toprağı ve yeraltı sularını, fosil yakıtların ise atmosferi kirletmesi gibi beşeri faaliyetler canlı türlerinin azalmasına yol açarak biyoçeşitliliği olumsuz etkilemektedir. Nesli tükenmekte olan hayvanların koruma altına alınması, doğal koruma alanlarının oluşturulması, Biyoçeşitliliğin azalmasını önleyici yasalar çıkarılması ile bölgesel ve küresel ölçekte sözleşmeler imzalanması biyoçeşitlilik üzerinde insanların olumlu etkileri arasında sayılabilir. Biyolojik faktörlerden olan diğer canlılar ekosistemi oluşturma ve burada faaliyet gösterme adına birbirleriyle sıkı ilişki içindedir. Yeryüzünde bitkilerin gür ve çeşitli olduğu alanlarda hayvan türlerinin de çeşitlendiği görülmektedir. Her iklim bölgesinin farklı bitki örtüsüne sahip olması değişik hayvan türlerinin bu alanlarda toplanmasına neden olmuştur. Ayrıca bitki ve hayvanların dağılışında görülen benzerlik hayvanların çoğunun bitkilerle beslenmesinden kaynaklanmaktadır. Yeryüzündeki coğrafi şartların değişimine bağlı olarak canlılar öncelikle değişen koşullara uyum sağlamaya çalışır. Uyum sağlayamayanlar yaşamları için gerekli coğrafi şartların bulunduğu bölgelere göç eder. Göç edemeyen ve bu koşullara uyum sağlayamayan canlıların birey sayısı azalarak zamanla nesilleri tükenir. Biyomlar. Biyom, benzer yetişme şartlarına sahip bitki ve hayvan topluluklarını içinde barındıran bölgelere denir. Her biyomun kendine özgü bitki örtüsü ve hayvan türü olmakla beraber biyomlar daha çok bitki örtüsüne göre adlandırılmaktadır. Tropikal yağmur ormanları biyomu. Her mevsim, her mevsimin sıcak ve yağışlı geçtiği biyoçeşitliliğin fazla olduğu ekvator ve çevresinde görülür. Yıl boyu yeşil kalabilen uzun boylu ve geniş yapraklı ağaçlardan oluşan bu biyom, bitki çeşitliliği ve orman altı florası bakımından yeryüzünün en zengin ormanlarına sahiptir. Hayvan türleri orangutan, kaplan, goril, şempanze, jaguar, yılan, leopar, kertenkele, kuş, kelebek ve böcek türleri bunlardan bazılarıdır. Yaprak döken orman biyomu. Yıl boyunca nem ve yağışın fazla olduğu orta kuşağın kışların ılık, yazların serin geçtiği ılıman iklim bölgelerinde görülür. Bu biyom orman altı florası bakımından zengin olup sonbaharda yapraklarını döken ağaçlardan oluşan ormanlara sahiptir. Hayvan türleri bozayı, sincap, sansar, geyik, çakal, tilki, kartal, karaca, köstebek, gelincik, tavşan, yılan, kuş ve böcek türleri bunlardan bazılarıdır. İğne yapraklı orman biyomu. Kışların uzun ve soğuk, yazların kısa ve serin geçtiği sert karasal iklim bölgelerinde görülür. Çam, köknar ve ladin gibi soğuğa dayanıklı iğne yapraklı ağaçlardan oluşan tayga ormanları bu biyom içerisinde yer almaktadır. Hayvan türleri: Kurt, samur, vizon, geyik, vaşak, kunduz, bozayı, karibu, kar tavşanı, baykuş, böcek ve kuş türleri bunlardan bazılarıdır. Çalı biyomu. Orta kuşağın otuz kırk derece enlemleri çevresinde yer alan deniz kenarlarında yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen Akdeniz iklim bölgelerinde görülür. Ilık ve yağışlı geçen kışlarla sıcak ve kurak geçen yazlara uyum sağlamış, boyu bir üç metre arasında değişen bodur ağaç ve çalılardan oluşur. Hayvan türleri: Çakal, yaban koyunu, yaban keçisi, tavşan, puma, tilki, karaca, kokarca ve kuş türleri bunlardan bazılarıdır. Savan biyomu. Her iki yarım kürede on ila yirmi derece enlemleri arasında özellikle Güney Amerika ve Afrika'nın orta kesimleriyle Hindistan'ın iç kesimlerinde tropikal iklim bölgelerinde görülür. Bu biyom uzun boylu ot toplulukları ile kuraklığa dayanıklı çalı ve küçük gruplar halinde bulunan ağaçlardan oluşur. oluşur. Hayvan türleri: zebra, zürafa, fil, aslan, leopar, çita, timsah, antilop, sırtlan, gergedan, su aygırı, yaban köpeği, çakal, deve kuşu, yılan, kuş ve böcek türleri bunlardan bazılarıdır. Çöl biyomu. Dönenceler çevresinde ve orta kuşağın denizden uzak iç kesimlerinde yıllık yağış miktarının iki yüz milimetrenin altında olduğu alanlarda görülür. Seyrek olarak kurakçıl otlar, çalılar ve kaktüslerden oluşan çöl bitkileri, bünyelerinde su depolayan ve gelişmiş kök sistemine sahip küçük yapraklı veya dikenli bir özelliğe sahiptir. Hayvan türleri: deve, yılan, kertenkele, karınca, çöl faresi, çöl tilkisi, akrep ve çeşitli böcekler bunlardan bazılarıdır. Ilıman çayırlar biyomu. Orta kuşakta yıllık yağış miktarının az olduğu, yağışın belirli mevsimlerde toplandığı yarı kurak iklim bölgelerinde görülür. Bu biyom, yağışlara bağlı olarak yeşeren bozkır, çayır ve preri gibi kısa boylu ot topluluklarından oluşur. Hayvan türleri: lama, bizon, geyik, kanguru, ceylan, bufalo, tavşan, çakal, kuş ve böcek türleri bunlardan bazılarıdır.
Tundra biyomu. Sıcaklığın sadece birkaç ay sıfır derecenin üstüne çıktığı ve kışın donan toprağın yazın çözüldüğü tundra ikliminde görülür. Bu biyom yazın toprağın üst kısmındaki buzların çözülmesiyle ortaya çıkan ot, yosun, liken ve yer yer çalılardan oluşur. Hayvan türleri: kutup tilkisi, ren geyiği, kutup ayısı, misk öküzü, kurt, karibu, palyaço ördek ve kar kuşları bunlardan bazılarıdır. Kutup biyomu. Sıcaklığın yıl boyunca sıfır derecenin altında olduğu, buzul örtüleriyle kaplı ve bir, bir bitki örtüsünden yoksun kutup bölgelerinde görülür. Hayvan türleri: kutup ayısı, kutup tilkisi, fok, penguen bunlardan bazılarıdır. Dağ biyomu. Himalaya, Ant, Alp, Kayalık gibi dağların yüksek kesimleriyle düşük sıcaklık şartlarının hakim olduğu alanlarda görülür. Bu biyom, iğne yapraklı ormanlar, alpin çayırları, çayırları ve bitki örtüsünden yoksun alanlardan oluşur. Hayvan türleri: dağ keçisi, Tibet öküzü, kartal, kar tavşanı, kurt ve kar parsı bunlardan bazılarıdır. Tatlı su biyomları. Akarsu ve tatlı su göllerinden oluşan bu biyom, saz, kamış, nilüfer, bitkisel plankton ve benzeri bitki türlerine sahiptir. Hayvan türleri: balıklar, kurbağalar, solucanlar, yengeç ve böcek türleri bunlardan bazılarıdır. Tuzlu su biyomları. Deniz ve okyanus gibi tuzlu sularda yaşayan canlıların oluşturduğu bu biyom, yosun, plankton gibi bitki türlerine sahiptir. Tuzlu su biyomlarının tuzluluk ve sıcaklık değerleri birbirinden farklıdır. Hayvan türleri: Yunus, balina, midye, yengeç, deniz anası, ahtapot, deniz yıldızı, hayvansal planktonlar ve balık türleri bunlardan bazılarıdır. Arkadaşlar, biyoçeşitlilik konumuz burada sona erdi. Bir başka konuda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.